Ya bu yavrucağa yeni bir oyun alanı yaratmalı ya da halımızı bakterilerden ve de mikroplardan iyice arındırmalıyız.
Evet. Biz buna görev başındayken meydana gelen hesap dışı doğal olaylar diyoruz. Bu ilk kez başıma gelmiyor. Ders iki. Bu gibi durumlarda moralini bozmamalı, demoralize olmamalı ve hemen bir sonraki plana geçebilmelisin. Yürü.
Yanlış işçi kardeş, yanlış. Burada anladığım kadarıyla, ki ben hemen anlarım, bir kazı çalışması var. Ama maalesef görmekteyim ki bu kazı çalışmasının etrafında herhangi bir uyarı levhası yok. Ben de bunu üzüntümü ve esefimi bildirmek için söylüyorum efendim. Ki söylemek istedim mi? Söylerim.
Oturuyor. Yürümesini bekleyecek miyiz? Sabit duran hedefler her zaman daha kolaydır. Bunu sakın unutma. Şimdi gözlerini kapa ve kulaklarını sadece tehlikeye odakla.
Beni takip et. Nereye? İyi bir can alıcı anında ölüm yaratabilendir.
Her yıl yüzlerce insan belediyenin açtığı fütursuzca çukurlar yüzünden bir yerini sakatlamakta. Vücutlarında kırıklara rastlandığı gibi kimi zaman ölüm olayı bile meydana gelmekte. Lütfen bu tür yollara vatandaşlarımızın görebileceği cinsten uyarı levhaları koyalım. Koyalım ki vatandaşlarımız yollarda emin adımlarla yürüyebilsin.
Bak şimdi kadınımız tam karşıda. Ayağa kalkmadan önce elimizi çabuk tutmamız lazım. Sen şimdi hemen yola fırla. Yol boş olduğu zaman bana işaret vereceksin. Ben de kaza kurşununu kadına yollayacağım. Tamam tamam hadi fırla. Merhaba.
Hı, hoş geldin.
Sizi burada görmek büyük mutluluk.
Benim için de.
Silah dolu mu?
Ellerimle doldurdum. Hadi kolay gelsin.